Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Savaşçı dizisinin yeni tanıtımı çıkmış ve ben de bu tanıtımı sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, tanıtımda Erkan Meriç'in diziye katıldığı gösteriliyor ve dizide neler olacak ve yeni karakterler kim? Küçük bir tanıtım yapmışlar ve yine Kılınç timini yeni göreve gönderecekler. Bunun için bir yani tanıtım yapmışlar. Tanıtım bunun hakkında. Arkadaşlar, bir hafta sonra Savaşçı dizisinin çekimleri başlayacaktır ve yeni sezona inşallah girecekler ve yeni sezon çekimleri başlayacaktır. Ve ben de sizlere çekimlerin kamera arkasını ve çekimlerde olan tüm görüntüleri paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın.